Bu ne lan? Batırmışsınız ya la pavyonu. Tüh!
Bahsettiğim adam bu çavuş. Bir dünya para aldı, ortalardan kayboldu. Getireceği hatundan da haber yok.
Allah Allah. Bu herif bana benziyor ya lan. Tipsiz. Lan tipsiz. Sen ne biçim lan? He? Mi olur? Abi gelecek. Vallahi de billahi de gelecek. Vallahi de billahi de diyorsa bir adam kesin yalan söylüyordur. Bunun üstüne uygun kıyafet var mı? Akşam konsomasyona çıkacaksın. Bir de tıraş ol, he mi? Sinek kaymış tıraş olsun. Böyle komple tüm vücudun. Hı? Aa, bak abi geldi işte. Vay. Vay. Vay be. Çok güzel kızmış ya la bu. Bunun da elini yüzünü kalemle çizmişler. Bu neden oluyor biliyor musunuz mu? Bizim gibi tipsizlerden pay pay alıyor Yüce Rabbim. Bunun gibi güzellere veriyor. Sonra da dünyayı parmağının ucunda dön dön döndürüyor bunlar. Biz de gudubetlikten geberiyoruz burada. Anam, fındık burunluymuş ya la bu. <laughs> Ama sen bu pavyona hiç yakışmıyorsun. Madem bu tipsiz, tipsiz seni bana sattı, ben de seni İstanbul'a götüreyim. Fındık burunlum benim. <laughs>
Oğlum. Özür dilerim oğlum. Sen bunları hak etmiyorsun oğlum. Sana bu pisliklerden temizlenmiş, güneş kadar parlak, gökyüzü kadar aydınlık bir gelecek lazım oğlum.
Ali!
Ali!
Bu hep böyle olacak Elmas. Benim peşimi hiç bırakmayacaklar.
Neredesin Ali?
Hiçbir şey kazanamadın Ramazan. Her şeyi kaybettin. Yalnız sen değil, etrafındakiler de kaybetti.
Sen bana dur dedin. Yapma dedin. Adaleti ben sağlarım dedin. Sana güvendim Savcı Ömer.
Ama sen durmadın. Bir dolu insanın canını yaktın.
Ben kimsenin canını yakmadım. Onlar benim ateş olduğumu bile bile geldiler. Şimdi karşıma geçmiş, sen kaybettin diyorsun. Ben kaybederek büyürüm savcı bey. Acı çekerek büyürüm. O dosyalarda bunlar yazıyordu. İyi okumamışsın galiba. Ben bu dava için babamı kaybettim. Anamı kaybettim. Süreyya'yı kaybettim. Dostlarımı kaybettim. Ama vazgeçmedim. Ben bu hayatta kendime değişmez bir yol seçtim savcı bey. Bu dünyanın hesabı ahirete kalmaz. Çünkü benim adım Tatar Ramazan.
Benim babam bir kahraman. Adı da Tatar Ramazan. Kahramanların tek bir tane masalı olmazmış. Biri bitermiş, öbürü başlarmış. Bu masallar başka başka şehirlerde geçermiş hep. Birileri geride kalır, birileri yoluna devam edermiş. Ben burada annemi bırakıyorum. Sonsuza kadar uyuyacak o.
Ben burada babamı bırakıyorum. Hem de karanlık bir zindanda. Ama biliyorum ki o sadece benim babam değil. O bir kahraman. Ve kahramanlar çocuklarını hiç yalnız bırakmazlar. Çünkü onu benim kadar çok seven bir sürü insan var. Ona dua edecekler, ona yardım edecekler. Biz kavuşalım diye. Çünkü biliyorum ben, bir mucize olacak. Canım babam yine gelecek yanıma. Biliyorum ben, bir mucize olacak. Çünkü o bir kahraman. Mucizeler sadece kahramanların başına gelirmiş.
Milli Birlik Komitesi Af Kanunu'nu dün gece yapılan uzun mütalalar ve müzakerelerin ardından kabul etti. Aftan istifade eden mahkumlar, kanunun yayınlanıp meriyete girmesinden sonra fasılalı olarak on beş gün içerisinde tahliye edilecek.
Biliyordum ben, bir mucize olacaktı.
Devlet ve bayrak aleyhine işlenmiş suçlar, anayasayı ihlal suçları, ihtilas, irtikap, rüşvet ve beş yüz liradan fazla zimmet, idam gerektiren suçlar, ırza geçme, kadın ticareti suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar, askeri isyana teşvik, orman suçları, uyuşturucu madde kaçakçılığı suçları, Türk parasının kıymetini koruma kanununa muhalefet, vazifeyi suistimal ve mükerrer suçlar ise affedilmeyecek.
Biliyordum. Babamla yine kavuşacaktı. Çünkü mucizeler sadece kahramanların başına gelir.
Umarım yaptığın hataları bir daha tekrarlamazsın. Umarım ailenle ve sevdiklerinle mutlu olursun. Dışarıda yepyeni bir hayat seni bekliyor Ramazan.
Savcı Ömer, adalet nerede haklarını kaybederse ben yine orada olacağım.
O zaman yine görüşeceğiz.
Oğlum. Ay. Oğlum. Seni çok özledim. Özledim seni.